Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Sinbo'nun kahve makinesini inceleyeceğiz. Ve kahve yapacağız. Bakalım nasıl? Güzel yapıyor mu? Türk kahvesi. Inox serisi bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi inox demek çelik. Çelik demek paslanmaz çelik demek. Ayrı bir cezvesi var. Şuraya koyuyorsunuz. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi. Bizim için önemli olan kahve kalitesi. Türk kahvesi yapılacak çünkü. Bakın. dört kişilik yapılabiliyor. dört fincan. dört fincan Türk kahvesi yapılabiliyor. Şöyle de görüntüsünü verelim size. Görmüş olduğunuz gibi Türk kahvesi şeyi, cezvesi ama sıcak suda ısıtabilirsiniz. Kaç wattmış ona bir bakayım. Şöyle bir bakalım hatta kaç watt olduğuna. bin watt. Gördüğünüz gibi bin watt. bin watt bayağı iyi. Hani kettle'lar bin beş yüz watt vesaire. O yüzden bayağı iyi arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl kahve yapıyormuş görelim. Ayarları neler, kaç tane şeker atacağız, ne kadar kahve koyacağız hep beraber görelim arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun efendim. Evet arkadaşlar, Türk kahvesinin püf noktası tam ayarında olmasıdır. Gördüğünüz gibi bir fincan suyumuz hazır şurada. İki tane orta şekerli olduğu için iki tane şeker koyuyoruz. Ve tatlı kaşığının, şöyle söyleyeyim size, mis kokulu bir Türk kahvesi. Tatlı kaşığının şöyle tamamı değil de böyle dolma silme gibi bir tane onu koyuyoruz. Suyumuzu ölçülü yapıyoruz. İki tane de şekerimizi atıyoruz. Biz az şekerli değil orta yapacağız. Kahve makinamızı getirelim. Şimdi şöyle koyalım sunum için. Kahve makinamızın tuşunu bire getiriyoruz ve şöyle kaynamaya bırakıyoruz. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Şu an cezvenin içini çekiyoruz. Odaklama noktası orası olduğu için. Daha önemli olduğu için orayı çekiyoruz. Şöyle göstereyim.
Gördünüz mü? Şöyle tam kaynamaya varken, varırken sıfıra getirin. Neden onu yaptığınızı söyleyeceğim size. Çok az bir kahve çünkü. Şöyle bir kendine gelip şöyle bir çalkalamamız lazım. Gördünüz mü kahvenin rengini? Şöyle göstereyim. Duvardan göremiyorsunuz tabii. Neyse. Şöyle yapalım. Evet. Bir daha bire basıyoruz. Çünkü az yaptığımız için tam telvesi olsun istiyorum. Telve kıvamı olsun. Bakın yirmi saniyede Türk kahvesi. Bitti. Bitti. Şöyle geri alalım. Göstermek için. Şimdi dökerken göreceksiniz arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Burada işimiz bitti. Bakalım. dört kişilik bu arada bu. Yani normalde dört kişiye yapabilirsiniz. Köpüğünü gördünüz mü? Efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim, ben yaptım. Ocaktan yaptım. Buyurun efendim. Afiyet, bal, şeker olsun efendim. Yanında lokum, fındık, fıstık neyse ikram edebilirsiniz. Bir deneyeyim, müsaade edin. Bir deneyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, köpüğü leziz. Efendim bir kahvenin kırk yıl hatırı var derler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada şekeri de tam olmuş.